Allah Azze ve Celle eşinizi sizi eşli yaratmamız bizim ayetlerimizdendir. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Yine onun ayetlerindendir. Size kendi varlığınızdan eşler yaratması. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Onlara yanaşıp, buluşup sükunet bulasınız diye. Bu ihtiyacımızı bizde var eden, karşılığını da var eden, rahmetiyle bizi esirgeyip, bize bu sükuneti yaşatan Allah Azze ve Celle. Bu hepimiz iç içe olduğumuz, ihtiyacını birebir hissettiğimiz bir olgudan söz ediyoruz. Bu onun yaptığı bir şey ve onun ayetlerinden ve esirgeyişi, rahmeti ve aranıza siz bu ihtiyaç içerisindeyken aranıza Allah Azze ve Celle ve ceale beynekum mevaddeten ve rahme. Aranıza meveddeti de o yerleştirdi. Bütün insanların erkek ve dişi varlık arasındaki çekimi bildiği, bunun neredeyse hayatı bunun üzerine kurduğu, aşk dedikleri, her şeyi bunun etrafında anlamlandırmaya çalıştıkları basit bir ilgi, bir alaka, bir çekim gücü. Yüce Yaratıcının koyduğu. Biz bunu var eden gücü tanıyıp onun hayatı nasıl kodladığına ve bunları oluşturduğuna tanık olup ona hayran kalacağımıza bu çekim alanına hayran kalıyoruz. Bu çekimin kendisini kutsuyoruz. Bu aşk için ölürüm, bu aşk her şeyim, bu aşk için yaratıldım, her şey bu aşk. Bakmışsın aşk merkezde, eşiyle duyduğu sevgi veya evladına duyduğu sevgi, her neyse bu sevgi onun kutsalı haline dönüşmüş. Artık ebedi beraberlikten mi söz edersin böyle beklentiler? Onun için canını feda etmekten mi? Allah göstermesin bazıları tapmaktan mı, tapınmaktan mı? Söz eden insan varlığından söz bahsedebiliyoruz. Bunlar akletse şayet düne kadar başkalarına benzeri çekimleri yaşadım. O zamanlar da benzer etkileri ve duyguları orada yaşamıştım. Şimdi aklıma bile gelmiyor. Belki say desen, sıralasam birçoğunun adını bile ıskalarsın. Halbuki o zamanlar geceleri uyuyamaz, hayatta dünyada ondan gayrısı olamaz düşünceleri içerisindeydin. Cenab-ı Hak her yeni güzelle, yeni bir çekim alanıyla eskisini unutturdu.
Yegane güzel olan Allah Azze ve Celle her şeyi unutturmalı değil mi? Bütün güzellikleri, güzelleri yaratan yegane kudret Allah Azze ve Celle her şeyi unutturmalı, her şeyi uğrunda feda ettirebilmeli değil mi? İnsanın yürümesi gereken yol, sevgisini, kalbini açması gereken süreç Allah Azze ve Celle'ye yönelik hamdden geçiyor. Bu hamd ki içinde o aşk da var, o mutluluk da var, o esenlik de var, o saadet de var, o sevgi de var. Bu kişinin kalbi potansiyeliyle sadece Allah Azze ve Celle'ye karşı yaşayabileceği yüksek bir duygu hali ve ancak bu şekilde tatmin olabileceği, diğerlerinde eksik kalır ve her defasında mağdur olur, vefasızlıklar yaşar. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah Azze ve Celle kalplerin ancak Allah'ı anarak tatmin olabileceğini, eğer o kalp başkasını ana duruyorsa, sabahı gecesi aklı fikri hep başkasındaysa ayrılığa gebe demektir, sıkıntıya gebe demektir. Bugün çok sevdiğiyle yarın kavga etmeye gebedir. İnsanların hep bildiği ve hep söylediği bir şey var. Sevdiğini biraz az sev, olur da bir gün düşman olursun. Biz karşımızdaki insanların vefa göstereceklerinden, erkeğiyle kadınıyla, onlara sunduğumuz sevgimize dürüst kalacaklarından emin olamayız. Ama Allah Azze ve Celle'nin vefa göstereceğinden de, sahip çıkacağından da, terk edip gitmeyeceğinden de kesinlikle eminiz. Allah'tan gayrısı bize ne verdi ki bizim canımız pahasına sevgimizi hak edebilsin? Karşımızdaki varlığı bile Allah Azze ve Celle bize lütfetmişken biz Cenab-ı Hakk'ı unutturacak düzeyde ilişkilere giremeyiz. En çok yaptığımız hatalardan bir tanesi, ya eşimiz ya sevdiğimiz ya çocuğumuz üzerinden, hatta bazıları mal mülk üzerinden bile Cenab-ı Hakk'ı unutturacak ilişkilere giriyor. Ve artık onları önceliyor, Allah'ı ikinci, üçüncü sıralara, planlara atıyor. Bu insanın kendisini ziyan ettiği, harcadığı bir süreç. Ve muazzam bir, vahim bir tabloyla sonlanır böyle kimselerin ölümleri, akıbetleri. Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvaca. Dolayısıyla çok beğendiysen onu sana verene hamd et. Çok hoşuna gittiyse onu sana gönderene hamd et. En azından onu yaratana, onun bir yaratık olduğunu senin gibi bil. Ezeli bir varlıkmış gibi tapınmaya kalkma.
Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvaca. Varlığınızdan eşler var eden Allah Azze ve Celle'dir. Ondan gayrısı olmaz diye de sanma. Onlardan çok daha iyilerini yaratabileceğini bildiğin Allah Azze ve Celle orada duruyor. Daha güçlü çekimlerle seni bağlayabileceğini bildiğin Allah Azze ve Celle orada duruyor. Evladı ölüyor, artık hayatım karardı, bitti, her şey gitti. Cenab-ı Hakk'a isyan etmek üzere, hatta intihar etmek üzere. Allah Azze ve Celle esirgiyor, tutuyor. Sonra bir zaman sonra ona yeni bir evlat veriyor. Bir bakmışsın daha fazla bir sevgiyle ona kapılmış. Dünkü ölen evladıyla karşılaştırırsan diyorsun, evet o da iyiydi ama bu daha bambaşka diyor. Demek ki Cenab-ı Hak sana gücünü ispatlamış bulunuyor. Artık bundan sonra hiçbirine kapılıp daha iyisi olamaz deme. Daha daha iyisini yaratacak kudreti tanıdın. Eşi ölüyor, neredeyse intihar edecek. Zaman geçmiyor, yeni bir evlilik yapıyor. Öyle bir an geliyor ki eski eşin ölmeseydi mi desen, yok yok iyi ki ölmüş diyor. Çünkü Allah Azze ve Celle ona da ispat etti ki daha güçlü bir ilgiyle, daha güzel bir alakayla yeni birine karşına çıkarabilir. Dolayısıyla bizim görüp bildiklerimiz de erkeğiyle kadınıyla hepsi Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ve kudretini ispatladığı şeyler bize daha ötesinde daha güzellerini vaat ediyor. Cennet yaşamında yine eşli bir yaşam vaat ediyor ve Allah Azze ve Celle karşılığında benzerini, örneklerini gördüğümüz müthiş güzellikte eşlerden söz ediyor. Sevgiden, ilgiden, alakadan söz ediyor. Biri diğerine gözünü ayıramayacak düzeyde bakan hayranlıktan söz ediyor. Ya Allah Azze ve Celle'ye yarattıkları üzerinden akledip, gücüne tanık olup iman edip, saygıyla yaşayıp ona yönelik olacağız ya da onun önümüze koyduğu promosyonlara tapıp, onlara bağlanıp, demosuyla oyalanıp hayatımızı orada mahvedeceğiz. Bu ikisini ayırt edecek potansiyel akledişimizde var. Ama duygularımıza sorarsan neye kapılırsa ondan daha iyisi yok diyor. Neyi bulursa ondan daha iyi. Araba çıkıyor, bundan daha iyisi yok diyor. Bundan 20 yıl önce de çıkan arabaya en iyisi bu demişlerdi. Bundan daha iyisi o. Herkes onu almak için ölüyordu. Şimdi bakınca araba mezarlığına bile koymazsın. Demek ki bizim beğenimiz ufkumuzla sınırlı. Ufkumuzu zorladı diye en iyisi bu sanmayalım.
Ama bu hatanın içerisine düşüp en iyisi bu, bundan gayrısı olmaz, ondan başkası olmaz şeklinde, bundan ötesi olmaz şeklinde orada boğulursak Cenab-ı Hakk'ın يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ dilediğini yaratıyor. Bunu bugün elinden aldıysa kalkıp Allah Azze ve Celle'ye isyan etme. Yarın için yeni bir planı olabilir senin için. Daha güzelini sana verebilir yarınlarda. Yok ondan daha güzel olamaz ki deme, yüce yaratıcının kudretinde o orayı top noktası, zirve noktası gibi yapmış olursun. Onun yaratmasına bir limit, bir sınır çizmiş olursun. Bunun böyle olmadığını, daha güzellerini, daha iyilerini, daha farklı, daha ötede her ne açıdan düşünüyorsanız malını kaybeden için daha güzel bir mülkiyet, daha iyi, daha güzel göz aydınlığı evlatlar. Eşini kaybeden için daha farklısında, daha ötesinde Cenab-ı Hakk'ın hep hakkımızda iyi olanı tasarladığı düşüncesi, hüsnü zannımız Cenab-ı Hakk'a karşı iyi bir niyet göstergesidir ve güvendir. Onun için bize, onun bizim için kötü plan yapmayacağına, bizim için tuzak kurmayacağına dair inanç ile hareket edersek doğrusunu yapmış oluruz. Çünkü Allah Azze ve Celle zaten böyledir. Hayatın bir sınav döngüsü içerisinde özellikle tasarlanmış ve en önemlisi geçici olduğunu göz ardı etmeden. Nasıl bir varlığız ki gah tuğlaya tapıyoruz. Binaya tapmakla tuğlaya tapmak arasında ne var? Gökdelen olunca tapılmayı mı hak ediyor? Gah eşe tapıyoruz, gah güzele tapıyoruz, gah evlada, gah çocuğa. Efendim bunlardan hiçbirine tapmıyoruz diyenler, bunları Allah Azze ve Celle'ye önceledikleri her yerde onlara tapıyor demektir. Cenab-ı Hakk'ın emri orta yerde durduğu halde eşin talebini öncelediğimizde eşe tapıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın yasağı orta yerde durduğu halde çocuğun talebini kırmayıp öncelediğimizde çocuğa tapmış oluyoruz. Kime Cenab-ı Hakk'a isyan noktasında itaat edip onu öne çıkarırsak o an itibariyle şirkin içerisine giriyoruz. وَلَاِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. Eğer onlara itaat ederseniz Cenab-ı Hakk'a karşı siz artık şirk içerisindesiniz olur. Bu sınavın temel kodları. Vallahu ceale lek, en çok gözümüzü büyüleyen de ezvac, eşler. Cenab-ı Hak ilk sırada onları vermiş.